Merhaba çocuklar. Bu haftanın kitabı Nokta. Siz hiç bir noktayla neler yapabileceğinizi düşündünüz mü? Vaşti boş bir kağıdın ortasına çizdiği noktayla kendi yeteneklerini keşfetmedeki ilk adımını atmıştı. Belki bir nokta sizi de çok farklı yerlere götürebilir. Hadi gelin hikayeyi birlikte keşfedelim. Resim dersi sona ermişti. Ama Vaşti sanki oturduğu yere yapışmış gibi kalkamıyordu. Önündeki kağıt bomboş, öylece duruyordu. Vaşti'nin öğretmeni eğilip boş kağıda baktı. Aa, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Vaşti, çok komik ama ben resim yapamıyorum dedi. Öğretmeni gülümsedi. Bir nokta yap bakalım, o seni nereye götürecek dedi. Vashti boya kalemini eline aldı. Öfkeli bir şekilde boş kağıdın ortasına bir nokta yaptı. ''İşte!'' dedi öğretmenine. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatlice inceledi. Hmm diye mırıldandı. Ardından kağıdı Vashti'ye uzattı. ''Şimdi bunu imzala.'' dedi. Vashti bir süre düşündü. ''Pekala, resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim.'' dedi. Ertesi hafta resim dersinde başlığı bir sürpriz bekliyordu. Öğretmen masasının arkasındaki duvara bir resim asılmıştı. Vaşti'nin çizmiş olduğu minik nokta. Onun noktası. Kenarları oymalı yaldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. Hmm, bundan daha güzel bir nokta yapabilirim dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sulu baya kutusunu açıp çalışmaya başladı. Vaştı boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta. Yeşil nokta. Kırmızı nokta. Mavi nokta. Mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta yapabileceğini keşfetti. Vaştı renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Vaştı, "Minik noktalar yapabiliyorsam büyük noktalar da yapabilirim." dedi. Kalın bir fırça kullanarak Büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar çizdi. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak kocaman bir nokta çizdi. Birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Wacht'in çizdiği renkli noktalar sergilendi. Wacht, küçük bir erkek çocuğun kendisine baktığını fark etti. Çocuk sen gerçekten iyi bir ressamsın. Keşke ben de senin gibi resim yapabilseydim dedi. Vaştı. Tabii yapabilirsin diye cevap verdi. Ben mi? Ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum. Vaştı gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. Çiz bakalım dedi. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu. Baştı çocuğun çizdiği eğri büğrü çizgiye baktı. Ve sonra "Lütfen bunu imzala." dedi. "Bir nokta sizi nerelere götürebilir? Hiç düşündünüz mü? Baştı götürdüğü gibi sizi de yepyeni yerlere götürebilir. Hadi bakalım. O zaman hemen elimize bir kağıt ve kalem alıp bir nokta çizelim. Bakalım noktalar bizi nereye götürecek?" yepyeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.